Merhaba arkadaşlar, bu videomda fosforlu olta ucu ışığı ile pilli olta ucu ışığı arasındaki performans ve fiyat karşılaştırması yaparak iki seçenek arasında en doğru kararı tabii ki sizler vereceksiniz. Fosforlu olta ucu ışığı ile pilli olta ucu ışığı arasında gördüğümüz gibi ışık yayma performansı pilli olta ucu ışığının performansı oldukça yüksek. Her iki ışık kaynağı da 8 ila 10 saat arası ışık yaymaya devam ediyor. Fosforlu olta ucu ikili paket yaklaşık 25 ila 30 TL. Pilli olta ucu ışığı bazı sitelerde onlu paket aldığınızda birim fiyatı 45 ila 60 TL arasında değişiyor. Şarjlı olan pilleri tercih ederseniz USB şarj cihazı ile birlikte ikili pil 300 ila 400 TL. Gece balık avına gitme sıklığınıza, bütçenize ve ışık performansını dikkate alırsanız en doğru kararı vermiş olursunuz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Herkese rast gelsin.